Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Burası Kerem'in Çiftliği Lezzet Dünyası. Bağlıca Bulvarı numara 46'da hizmetinizdeyiz. Yine enfes yemeklerimiz. Bu nedir Engin abi?
Dana Arnavut ciğeri.
Bir tadım yapabilir miyim abi? Efsane, efsane. Selma abla yine döktürmüş efendim.
Abi Selma ablan yapmadı bu sefer.
Dışarıdan mı aldık abi?
Ben yaptım abi.
Yine abi kendini aşıyorsun. Efendim Engin abinin elinden Arnavut ciğeri. İsteyene ekmek arası, isteyene porsiyon olarak bu lezzetler sizi müptela edecek. Ha Engin abi, çorbalar?
Yapılıyor abi.
İşkembe çorbamız ve kelle paça çorbamız yine çiftliğimizden en taze, en leziz, en sağlıklı çorbalarımız. Gece 1'e kadar artık buradayız sevgili dostlar. Sizlerleyiz. Bu lezzetler sizleri müptela edecek efendim. Güzel oldu değil mi video? Abi yalnız bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten çok güzel. Vallahi ellerine sağlık. Senden böyle bir performans beklemiyordum abi.
Ben de kendimden beklemiyordum.
<laughs>